Bilirsin. Ama yavaş yavaş. Ha, susamış. Kap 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 kap. Çok güzel oldu.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Ne zamandır videolarda çıkmıyordum. Babam ısrar etti. Birkaç kere söyledi. Ben dedim ki babamı kırmayayım bari geleyim dedim.
Allah razı olsun.
Evet, şimdi video çekeceğiz ama bunlar bir kaçak yakalayamaz ya. Üç kişi bir araya gelmiş benim kadar edemezler.
Edemezler. Kesinlikle ona katılıyorum.
Şimdi ben burada dört tane kaçak yakalamıştım. Onlar bir tane yakalayana kadar.
Değil mi? Elinde kepçe kuşu yakalayamıyor ama kaçak değil. Kendi kuşunu yakalamaya çalışıyor. Kendi kendi, kendi kuşunu.
Bu nasıl saçma bir şey.
Bence de çok saçmalıyorlar.
Evet ya arkadaşlar, böyle şey mi olur ya? Şunlar
Tuncay, bu yasaklar ve pandemi konusunda neler düşünüyorsun?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Çünkü çıkmıyorum zaten ben.
Ya bir konuş. Tamam, sen çıkmıyorsun da çıkan insanlar durumu nasıl görüyorsun?
Çıkmayın diyorum, ne diyeyim?
Çıkanlara bak, çıkıp bizim buraya gelenler var. Karslı var.
Evet, bizim bina burası, çıkabiliriz ama onlar çıkamaz.
Aytaç var.
Siz niye geldiniz? Korona var be. Yasakta nasıl geldiniz? Polisler sizi yakalamadı mı?
Şikayet edelim mi?
Evet arkadaşlar, polislere söyleyin bunları.
yüz elli beşi arayalım. Kaçak var diye.
Evet bakın bir de yan yana duruyorlar. Biz tek öte geldik.
Bir de paçaları sıvamış. Bir de paçaları sıvamış değil mi?
Aha, biri daha geldi.
O, o kaçak değil.
<laughs> Olsun.
O, o evine ekmek getiriyor.
<laughs>
Ne haber Tuncay?
İyi.
İyi misin?
Evet.
Saçlar yakışmış ha, haberin olsun ha.
Ba sen yakıştı diyorsun ama herkes bana kız diyor ya.
Oğlum kıskanıyorlar o yüzden.
Sen beni dinle, boş ver.
Adamın başında saç yok.
Evet, bence onlar da uzatmak istiyor.
Senin saçını tabii ki kıskanacak.
Evet baksana, saç yok
Yani.
Bak bu adamda saç var, kıskanmıyor.
kafasında. Evet.
Gerçekleri söylüyor.
Onlar kıskanç ya. Değil mi arkadaşlar?
Yani ha.
Onlar kıskanç ya.
Yani çekin birileri ya.
Evet, Tuncay'a uzun saç yakışıyor ama biraz toparlatmamız lazımdı. Berberler kapandı.
Evet.
Tam toparlayacaktık saçları, berberler kapandı.
İki gün sonra kapandı tam o zaman. Yapacağı saçımı kestirdiğim gün.
Tuncay ikna oldu.
Ama saçım ikna olmadı. Ya da korona ikna olmadı.
Kıyafetin de şapkanla kombine olmuş Tuncay.
Evet ama Batman'den asker bir kaplan bir şey.
Ama o şey var yine, Fenerbahçe renkleriyle uyuşmuş sarı renk var ya üzerinde.
Bak böyle.
Vay be. Şimdi Fenerbahçe olmayanlar videodan çıkacak. Ne diyorsun?
Arkadaşlar ne alaka? Ben zaten maç bile izlemiyorum.
Değil mi?
Ben sadece tutuyorum öylesine.
Öylesine.
Kazanca sanki ben mi kazanıyorum kupayı kardeşim?
Hiç. Para senin cebine mi giriyor sanki?
Evet.
İşte babasının oğlu ya.
Adamlar kazanıyor, ne bileyim villa alıyor, şunu alıyor, bunu alıyor. Biz mi kazanıyoruz o evi, şeyi, arabayı ne bileyim.
Hiç. İşte bu ya.
Neyse. O yüzden takım.
Adam lafını lafın ortasından konuşuyor. Helal olsun var ya. Nasıl bir çocuk yetiştirmişim ya. Kendimden ne kadar gurur duysam çok.
Evet. Şimdi ne yapalım, bunlar hiç kaçak yakalayamıyor.
<laughs>
Biz ya... Ben şu şapkayla yakalarım, ağla yakalayamadı.
Ya sen de atma. Çok atıyorsun ya.
<laughs> Ben kaçak gelsin de yakalayayım.
Tamam bakalım kaçak olacak mı? Biz sabah iki tane... Aha geliyor Tuncay kaçak. Bak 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 bak.
Ha, nerede?
Aha gidiyor bak.
Ben niye göremiyorum?
Çünkü alçaktan uçuyor. Bizim bina o kadar yüksek ki.
Aa şu bak beyaz.
Evet, kaçaklar alçaktan uçuyor.
Arkadaşlar şuradaki beyaz. Bak o kümesti değil mi?
Evet, Şükrü amcanın kümesi. Teyzenin mi, halanın mı artık ne diyorsa.
<laughs> Teyze mi? Sanki kız.
Az önce yukarıdalardı. Ben ara ara çekiyorum zaten. Arkadaşlar böylece kümesin gidişatına takip etmiş oluyorlar.
Baba bir şey diyeceğim. Orada bir saçma olmuş. Yamuk yumuk.
Düzeltiyorlar oğlum.
Düz yapsınlar orayı.
Yapıyorlar daha. O geçici olarak öyle örttüler.
Baba bir dahakine biz de oraya gideriz yapılınca.
Oraya çıkamayız.
Niye?
Şey yüksek e, dik merdiven var. İnce şey gibi. İtfaiye, itfaiye, itfaiye merdiveni gibi.
Ne o ne ya? Sanki itfaiyeci miyiz biz? İtfaiyeci miyiz biz değil mi baba?
Biz buradan çekeriz. Bak Ali kuşu yakalayacak şimdi. Atlayacak panter gibi üstüne. Evet Tuncay kaçak. Aha kaçak.
<laughs> Kaçak, aha kaçak.
Kaçak gelmez diyecektim. Evet.
Şu anda diyor.
Kaçak gelince devam edelim ve action olunca.
Evet.
Evet görüşmek üzere o zaman. Ne yapsın arkadaşlar?
Like atsın. Ve abone olsun.
Demek.
Evet evet.
Arkadaşlar dönek indirmişler.
Şey.
Beni çağırıyorlar.
Kırmızı kalacak.
Nerede tam?
Ama Yusuf abinin hemen üstünde.
Üstü antenin en
En üstte mi?
Evet, çanak anten var ya iki tane.
üstte çanak anteni bak. İki çanak antenin ortasında bak.
Onun ortasında.
Bak bak külü nasıl yiyorlar bak.
Adam kaçakla işi yok, oraya iniyor ya.
Arkadan döndü, oraya kondu.
Zoomladın mı abi?
Görüyor musun? Kül yiyorlar ha.
Ama şey e, çok net göstermiyor, uzak ya. Görebiliyor muyum?
Yok yukarı abi sen.
Yok, kuş gözükmüyor şu anda zaten.
Onu yukarı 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 yukarı.
Kuş gözükmüyor zaten.
Heh heh tamam o.
Ha şu iki çanağı.
Ha, aha kalktı.
Heh aha kalktı.
Bak gitmişler de oraya konacak.
Dönek değil ama o kuş ya.
Demek ya karga.
Karga, ha, tip de orada, şey de orada. İki tane yan yana. Neymiş o?
Ana bu kadar gösterebiliyoruz şu an. Buraya bakıyor.
Dolapçı da olabilir. Buraya doğru geldi ya. Kaldır.
Şu an yüz metreye ayarlı olduğu için odak net olmuyor. O, e, kapatmam lazım odağı.
Kalkacak ama o kuş fazla durmaz orada.
Aynen hop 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 kalk kalk. Eğilip duruyor. Gelecek gelecek.
İnşallah hadi bakalım.
Kuşları kaçtı bak.
Tip kalktığı için o da peşinden kalkabilir.
O kuş uçmamış kuş bahçede beslenmiş Kars'ta. Kovalıyor bir düşse aşağı bir daha gelmiyor.
O geçen düşen kuş değil mi?
Abi onu öyle... Abi şimdi şöyle bir şey var. Onu o kadar zorlamasan nasıl uçacak abi?
Arkadaşlar.
Ya zorlama sana ne ipne keferde zorlayıp düşürmek mi lazım?
Adam paçaları sıvamış, illa kaçak yakalayacağım diye. Sanki dereye geldin.
Dere kenarından geçtim.
Oğlum kuşlar yoldan çıkmayasın, böyle bacaklarını açmışsın. Yoldan çıkarırsın.
Abi kuş erkekse dedim hani görsün.
Ha şey tipi geldi. Aslan.
Son dakikada ayrıldı gitti ya.
Ya Serhat abi şu tarafa cisimleri düşürme. Rahatsız oluyorum. Kuşlar buraya gelecek. Sen Serhat abi.
Yağmur yağacak da.
Evet arkadaşlar.
Yağmur var mı ya?
Valla hava bulutlandı ama bilmiyoruz, bakmadım.
Hava bugün bayağı sıcak bastırdı ya.
Poşet mi geliyor ya onun etrafına? Ha.
Bak kelebek geldi. Kelebek mi?
Kaçak.
Ama yerinde durmuyor. Baksana kuş bir sağa gidiyor bir sola gidiyor. Bir sağa gidiyor bir sola gidiyor.
Ya hayvan yerini arıyor büyük ihtimalle bak şimdi. Dam dam yerini bulana kadar gidecek. Düşmezse bir yere.
Şu odağı bir düzelteyim bakayım.
Biraz bakayım o da neymiş.
Tekrar bulabilirsem. Burada mıydı?
Heh tam orada.
Dolapçı olabilir mesela.
Dolapçıyla dönek kırmızısına benziyor sanki ya.
Çok hareketli ama.
Buradan bakınca postaya benziyor ya.
Ee, beyaz kuyruk. Hop in, bu sol tarafa geçti.
Postaya da benziyor.
Karga gibi bir şey ya.
Az önce balkonda bağıran sen miydin?
Paçası var değil mi onun ya?
He.
Ahmet.
Beyaz paçası varsa.
Paçası var var, beyaz paça.
Beyaz paçalı ya, döneye de benziyor.
Ben Ahmet
Paçalı o zaman.
Ha
sanıyorum.
Aa kalktı kalktı kalktı.
kalktı kalktı.
He?
Geliyor.
Zahmet bir zahmet.
He. Yok. Ne Ahmet sanıyorum.
He. Paçalı dönek ya.
Paçalı dönek paçalı.
Deli Kadir yapmaz dedim öyle bir şey. Yapsa yapsa Ahmet yapar.
Oynat bir daha. Yine aynı yere mi konacak? Hop konamadı. Gidiyor.
Gidiyor.
Yine aynı yerden döndü. Şşt, lan bana gel buraya.
Çukura daldı.
Nereye gidiyorsun? Gel.
Gel geldi.
Döner çeviremediniz, döndüremediniz.
Kondu mu aynı yere? Hop.
O tarafa gitti, kayboldu.
Uçuyor bak yine aynı yerde uçuyor.
Ha.
Orada birinin olmasın.
Yine aynı geliyor. Kondu kondu kondu.
Kondu kondu kümesi aç.
Arkadaşlar kaçak kondu. Ben kamerayı açana kadar ben şu tarafa gideyim.
Ha burada ya.
Ya bak kafası gözüküyor.
Hayır yok
Uza uza. Oo güzel kuş ha. Duruş muruş on numara arkadaşlar. Ve kalktı. Yabani kaldırdı. Çakal yabani.
Kuşlar çıkınca kuş kalktı ha.
Yok lan, yanında yabani vardı ya. Yabani ürküttü ya. Tüh.
Nereye gitti?
Bu tarafa gitti ama nereye gitti bilmiyorum.
Kısmette yok.
Gelir belki, gördü ya. Bir yere mi attı acaba? Göremedim ki.
Arkaya da atmış olabilir ama yabani yabani çıktı buraya.
Tekrar dönüp atmış olabilir.
Kısmette yokmuş.
Kısmette yok da o yabani. Ulan yabani. Yiyorsunuz içiyorsunuz, bir de bizi kaçağımızdan ediyorsunuz.
Kısmetli olsaydı Mevlam onu bize getirir. Siz ne yapın?
Kaçak gider. Kaçakçı aval aval bakar. Çakal Carlos.
Celal abi o güzel kuş dövüşü dedi.
Nazarım değdi, nazarım.
Zaten hemen geriye.
İlla şimdi.
Lan özellikle uzağa kaçtım bahanesi ben olmayayım diye. Kuş beni bile görmedi. Kuş beyinli.
Celal abi elli lira alayım.
Anladım ya ben şakası.
Niye lan?
Sen kalktın diye kalktın.
Tamam ben de iki yüz lira alayım.
Niye?
Damı bu akşama kadar kullanıyorum burada.
Tamam hadi geçtik tamam hadi.
Tamam o zaman. elli senden alacağım, elli de ondan alacağım.
Tamam.
Ev olan bana oldu ha.
Olan bana olduğu için. <laughs>
Kaçan kuşum gitti.
Olan bana olduğu için.
Ama harbiden güzeldi kuş. Ne kadar çekebildim ama.
Kuş dışarı fırlayınca o da oradan uçtu.
Bağ baska koyuydu ya.
Su, suç senin.
Kanatlar şey.
Kuşları niye öyle aniden çıkarıyorsun?
Nazlıydı ya.
Kuşlar çıkmadı. Ben ne yapayım? Aytaç durmuş. Ben kuş çıkartıyorum. Aytaç böyle böyle.
İnsan gibi çıkarsaydınız kuş korkmazdı.
Aytaç yetmiş beş lira da senden alıyoruz.
Aynen. Her şey muhtemelen paranın arasına koy Allah.
Evet arkadaşlar. Valla nereye fırladı göremedim ama güzel kuştu. Kısmet nasip. Serhat'ın dediği gibi nasibimiz olsaydı
Eğer inmezse bir daha gelir buraya.
Ya üstte de olabilir yine ya.
Mevlam buraya indirirdi.
Olabilir, çıkmadı çünkü aşağıdan.
Hani böyle kalkıp yine.
Bakalım başka kaçaklarımız olacak mı?
Oradan çıkmadı. Bakacak şimdi.
Şşt lan oğlum düşersin.
Yok.
Zaten orada olsa da sen...
Bu mavi şey Sabri Baska nedir lan? Deminden belli yok ya. Daha buradaymış.
Ya o kuş bir yere etmez be abi sen de.
Belki de o baskayı görünce indi o. Tek suçlu o yabani ya.
Ürküttü hayvanı ya.
Yabani çünkü kalkınca o kalk.
Bizim bu tavanın üstü de var ya. Çeksene şöyle bir kamerayla. Tam böyle kuş beslemelik olmuş.
Kaçamak mı?
Çok uzun oldu.
Vereyim de çek.
Yukarısı buradan güzel.
Yapalım oraya bir kümes. Çek bakayım yukarısı nasılmış amcaoğlu.
Şük Şükrü'ye rekabet olsun.
Düğmelere dokunma.
Ben anlamıyorum senin videonda.
Lan çekiyor, sen sadece kamerayı tutacaksın. Onu da mı beceremiyorsun?
Evet. Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Kafa geldi mi kanala.
Evet, amcaoğlunun kanalına hoş geldiniz.
Sen dikkat et de
<laughs> Demin dediğim gibi. Aşağısından güzel olmuş yukarısı. Gerçi burada videodan şey olmuyor, pek geniş durmuyor da. Hani çıplak gözden görüldüğü zaman daha geniş duruyor.
Sen şimdi küçük ekrandan bak.
Çünkü bak alanımız o kadar dar ki bizim. Su kanalından aşağısını düşünün, şu kadar bir yer. Yani toplasanız iki buçuk metre anca alan var. Yukarıda en az dört metre alan var, beş metre alan var. Şu köşeye yapacaksın şöyle bir tane büyük kümes. Tamam. Bütün kaçaklar sende o zaman.
Gelsin kaçaklara.
Ciddi diyorum ha, hiç alternatifi yok. Direkt inerler.
Peki, güzel bilgiler için teşekkür ederiz.
Şeye, hele şu Aytaç olmayaydı kuşu yakalamıştık. Ha. Kümesin önünde duruyordu.
Şeyi bulursun şeyi.
Burada kuşlar gel kuşlar gelmesin.
Ben de anlamadım ki niye de yapıyor böyle. Al amcaoğlu, kameramanı al.
Hele tipe bak tipe.
Ha. Buradan Muhittin Yiğit'e selam söylüyorum.
Bu.
Bak geliyor, o değil mi? O değil mi o baskı?
İn aşağı.
Mardin mi o? Alttan gelen.
Aha geliyor. Kuş çıkar.
Muhittin Yiğit, sesimi duyuyorsan gel kurtar bizi.
Kuş çıkar lan Aytaç. Kuşa bak hala kuş olmuyor.
Yaboz abi o. Nerede ya?
Ya sen de kaçakçı olacaksın ya.
Soldaki Yaboz.
Nerede lan?
Gitti ya, Yaboz o ya yine.
Yabani. Aslanın şeyleri uçuyor.
Önümüzdeki maçlara bakacağız arkadaşlar.
Mustafa abi sen ne mübarek insansın ya.
<laughs> Allah razı olsun baba ya.
Biz burada kaçak peşinde yanıyoruz diye dedi, siz acıkırsınız. Size bir iftarlık mangal yapayım dedi. Var ya büyük adamsın ya.
Sağ ol baba Allah. Allah razı olsun baba.
Senden de Allah razı olsun, ne demek. Bu kadar düşünceli bir insanla nerede karşılaşacağız biz başka?
Biraz zor be abi.
Zor değil mi?
Aynen.
Biz de karşılaşamıyoruz zaten. Sen yapa yapa öğrendin bu işi ha.
Ha vallahi öyle. Bu bizim baba mesleği baba.
Baba mesleği.
Aynen tabii. Babadan kalma ya.
Çekirdekten yetişiyorum diyorsun.
Aynen. Evet.
Bunda ne patates gider var ya.
Al abi. Vallahi pazartesi ha.
Altına atacaksın böyle.
Tabii ya.
Öf öf öf. İnsana kolay gelsin. Biz kaçak peşindeyiz.
Eyvallah baba sağ ol.
Evet arkadaşlar, bakalım action'ımız olacak mı? Birazcık Mustafa abimize takındık. Takıldık, takıldık, kaldık. Az önce o kaçırdığımız baska, mavi baska buralarda dolanıyormuş. Gelirse action'ımız olacak. Az önce Serhat giderken istihbaratı verdi. Buralarda dolanıyor diye. Bakalım. O bir kere bizi gördü. Bizden vazgeçemez.
Aa geldi.
Arkadaşlar bir kaçak baska var.
Döndü abi.
Gel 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 gel.
Aa.
Şş, Mustafa abi dolanma Mustafa.
Bak oraya şey yap, inerse alalım.
Onlar da... Orası da kuş gösteriyor ama oraya da bakmıyor.
Abi çok güzel bir baskaydı ya.
Bak şimdi Sedat da Sedat zaten uçuruyor da.
Nerede? Geliyor abi geliyor.
Aa orada.
Aa geldi.
Oraya inecek lan.
Lan dönme gel be.
Bak onlar sak...
Serhat abiye bir sürpriz.
Aa oraya iniyor.
Ha? Aa orada. Dön gel lan. Dön gel lan. Dön. Oo.
Oraya indi lan. Onlar saklandı. Şuraya bak. Bizde daha çok kuş var. Oraya gitti arkadaşlar.
Aa geldi işte. Gel lan gel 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 gel.
Nerede lan?
Üstünde üstünde.
Oğlum o, o bir kuş ki. Ben başka kuşu çekiyormuşum kaçak diye.
Aa indi. İndi Celal abi.
Arkadaşlar kaçaklar, kaçak burada.
Celal abi indi.
Kaçak burada. Ben orada. O orada orayı zoomluyorum oranın kaçağı.
Ben ne diyorum ne?
Kanatlarını çekmişler mi? Ne yapmışlar? Beyaz kimin?
O bizim.
Ha şu bizim bango. Arkadaşlar baska geldi. Ama sen şimdi öyle açtın ya, bunlar içeri girecek.
Kenara gelirse yüzünü görürüz. Karşı suyu da çıkardı ama bizim kuşlar içeri giriyor. Sen kuşları çıkar, kafesi kapat.
Ben oğlum burada pide bu şimdi yere koyacaksın koy.
Az önce ben kaçak diye diğer kuşu zoomluyormuşum. Kuş meğerse buradaymış. Evet, kafasını gördük. Dur yavaş, görünme. Kenardan gel.
Gitti mi?
Çıktı. Şu an tam kuşlara bakıyor. Bizim baskı ona sulanacak şimdi. Su dök biraz görsün. Evet arkadaşlar, light totem alalım. Baskanın birini ürkütmüştük. Bu aynı değil değil mi?
He?
O sabah gelen.
Yok yok bu başka.
Onu daha koydu sen. Neyse, videoyu editlerken göreceğim zaten. Ekleyeceğim videonun başına sonuna. Aha, iki oldular. Oğlum biri bizim, hangisi bizim?
Abi onun biri bizim de.
<laughs>
Şu ortadaki kaçak galiba abi.
Arkadaşlar iki tane oldular. İkisi de kaçak olmasın.
Yok biri bizim de.
Çift kaçak indirdik. Oğlum bizde var mıydı öyle?
Var var bir tane mavi var ya dişi.
Şu ha, kanadı düşük olan. Onun kanadı düşüktü.
O, o bir inenin şey yarım kanat.
Ha, onun kanadından anlarız inerse de ama burada şu an
Ayağında iki tane kırmızı ya marka vardı ya başka bir şey.
şeyin kanadından anlarız da.
Lan oğlum dur. Hadi lan baskı atla.
Aa, o ona sulanıyor. O kaçak ikinci gelen arkadaşlar.
Hadi mavi baskı atla şu da insin hadi.
Kaçak şu arkadaki, çünkü kuş bizim azman ona sulanıyor.
<laughs> Bu değil.
Bu değil işte.
Aa o.
Ben ilk onu zannettim.
Aynen.
O bizim kuş.
Haydi.
Yukarıda kalan kaçak arkadaşlar.
Heh.
Ama çok benziyor.
Hadi oğlum.
Aşağı at, aşağı at.
Aşağı. Lan oğlum bir dur lan.
Ya.
Lan dişin aşağıda be. Bak kuşu kaldıracak Kur'an çarpsın ya.
Azman ya.
Lan oğlum.
Vallahi kaldıracak.
Heh, hadi oğlum.
Gel, gel, gel.
Kuşları da doyurdu ineceğiz diye.
Bakıyor ama. Şu, şu rahat bıraksa kuşu.
Aa, kuşu bir rahat bıraksa.
Arkadaşlar.
Biraz su mu dökeyim abi, görsün iyice.
Suyu gördü aslında da bizim azman rahat bırakmıyor ki.
Kümesi açsam mı acaba? Onlar çaldı.
Ama bizimkiler içeri giriyor abi. O daha ben otomatik yapayım.
Lan oğlum senin dişin aşağıda, Allah belanı. Hayvan aslında aç ha.
Şöyle kuşu net görelim.
Ayağında iki tane kırmızı ya klips var ya marka var.
Ya boş ver sen şimdi klipsleri mlipsleri.
Onları karıştırma. <laughs> Ya pal baskaya bak ya. Ya böyle bir sistem yok ya. Ben de diyorum Celal abi ne yüzde? Ben diyorum kuş geliyor sen de yabazı.
Ya ben onu takip ederken o bir kuşu takip etmişim. Oraya, onlar da saklanıyor. O da kaçaktı o zaman. Onlar da saklandılar alta. Çatının altına.
Ha.
Onlar saklanınca ben oraya indi zannediyorum. Uzaktan kuşu seçemiyorum ki. Sonra bir baktım sen diyorsun ki kuş burada.
Allah Allah diyorum ben burada kuşu indirdim Celal abi hala oraya çekiyor.
Orada, onlar da kuş indirdi.
Şey diyorsun ya Allah Allah nerede lan bu?
Kaçağı onlar da, onlar başka kaçak indirmiş. Ben bunu indirdiler zannettim. Hadi be gülüm.
Gel et bile var gel.
<laughs>
Daha ne yapalım?
Duman altı olduk zaten. Mustafa abi boğdun bizi.
He?
Kaçak giderse senin yüzünden gidecek.
Ya bu duman ne tabi ediyor ben de anlamadım ya.
Ya mahvettin bizi Mustafa abi ya.
Gel. Et var gel. Yem var et var.
Yaktı yaktı etleri. Tövbe, milletin canı çekecek. Fazla şey yapmayalım da.
Hadi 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 şimdi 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 lan şimdi lan.
Sis bombası attık kaçak gelsin diye. Bakıyor. Evet arkadaşlar, bu aralarda videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, çok kıymetli arkadaşlarım, haydi like butonuna. Bu like ve yorumların az olmasından soğuyorum video çekmekten.
Allahu Ekber hadi lan. Atla ha tamam dur. Celal abi.
Şimdi kümesi açabilirsin. Ama yavaş yavaş. Ha, susamış.
Dur abi o zaman dur. Dur.
Kap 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 kap. Çok güzel oldu. Bantlayalım, atalım suyunu içsin. Dur kuşu bir gösterelim.
Aa, ben sana ne dedim abi bugün yakalayacağız demedim mi? Abi çok güzel sassız. Hem de dişi.
Çok güzel. Kanadı yeni mi açmışlar?
Yok çekik.
Yeni çıkıyor.
Yeni geliyor kanatları.
Güvenmiştir kuşum artık gitmez diye.
Aynen. Aynen. Şeylerini şey yapmış abi.
Dur. <laughs>
<laughs> Şekil.
Yem parası çıkması lazım. Ha, kim? Oo, çok güzel. Tam baskı arıyorduk.
Dişi.
Dişi baskı arıyorduk biliyor musun?
Ha? Aynen öyle. Serhat abi arayın. Bir de beni beğenmiyorlar abi.
Bir de beğenmiyor. Seni kovacaktı lan.
Ben sana kuşu takip et diyorum. Sen yaboz çekiyorsun. Ben burada kuş yakaladım.
Vallahi hiç sorma ya.
Bunu şimdi bir de bantlayamayız ki.
Ne yapacağız? Şeye, eşhaneye kapatalım ama önce ben fotoğrafını alayım sonra.
Tamam.
Yakaladık abi. Sana rağmen yakaladık. <laughs> Arkadaşlar kaçağı yakaladık.
Elimde, bir de elimden kaçırıyormuş abi.
<laughs> Ben telefonla çekeceğim. Havalara girme. <laughs> Evet, kaçağımız oldu. Bu üçüncü kaçağımız günün.
Bu benim bu, bu çatıya çıkışım, çıkış anahtarım bu ya.
Ee, sen olmasan da ben yakalardım ama neyse.
Bu benim şeyim.
<laughs> Suyu dökecektim. Arkadaşlar,
Ya buraya da bir kuş yumurtlamış ama hangisi yumurtlamış?
videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Başka bir action'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.